Selamlar. GVG için artık son şeyimiz diyebilirim aslında. Bir tane daha video çekmem lazım ancak savaşlar başlamadan herhalde nasıl bir şey çekerim emin değilim şu an. Ne kalmıştı? Central Keep'imiz kalmıştı. Buradaki takımları gösterecektik. Bir kendi takımlarımı göstereceğim. Bir de kıymetli Kadir abimin savunmalarını göstereceğim. Onlar uğraşmıştı biraz. Benimki biraz kaçamak. Ufaktan biraz. Hatsut'u çıkarabilseydik iyi olacaktı. Ama olsundu. Daha elmasımız var. Umarım etkinlik geçene kadar çıkartırız. Şu lanet karakterlerden bir tanesini artık takımıma istiyorum. Yani Hatsut, Hex, Vierna. Yani umarım artık gelir. Kaçıncı gün ya? Kaçıncı gündeyiz be? Vallahi yeter artık. 468 gün olmuş. İnsan acır biraz. Ne yapıyorduk? Garnizondan takım gösterecektik. Hemen ilk takımımızla başlayalım. İlk takım şöyle Pretus takımı. Ancak Pretus'un itemi niye vuruyor? Pretus'un itemi yanlış. He, AMR dönüyordum, o yüzden değiştirdim, doğru. Pretus'un takımı. Tabi daha iyi yapılabilir bu dizilim burada. Zaten toplam kaç kişi? 4 kişi, 5 kişi herhalde Central Keep'e yerleşebiliyor. Diğer herkes Defense Tower'da şey yapıyor. Takım bu şekilde. Broker'imiz, Pretus'umuz, Hollow'umuz, Valkyrie'miz ve Maul'umuz. Maul'un da range'i ulti attırabildiği için burada kullanabiliyoruz. Yoksa savunmayı Maul'unuz yoksa, yani Maul kullanmak istemiyorsanız daha doğrusu, şu şekilde de yapabilirsiniz. Maul yerine çıkaralım da söyleyeyim neler olabilir. O kadar uzun range olmayan bir karakter. Yani burada savunmayı yapamıyorsanız şurada yapıyorsunuz. Broker'i böyle. Şöyle. Buradan işte Maul'un range'i yetmiyor. Onun yerine bir tane yerdeki bir karakter kullanıyorsunuz şu araya. Yani bir tank daha kullanabilirsiniz. Veya burada işte Constance kullanabilirsiniz ama bu sefer hiç kitle kontrol olmuyor takımınızda. Maul gibi yavaşlatan bir şey olmuyor rakibi.
Burada nasıl başka bir çözüm benim aklıma gelmiyor. Çünkü buraya koyamazsınız. Şuraya koyarsanız bir şeyinizi, platform unitinizi, buradan bunlar geçerken öldürürler buradakini. Buraya koyamazsınız çünkü Broki'yle aynı seviyede kenardan geçerlerken alan hasarına ölme ihtimalleri var. Zaten buraya da koyamazsınız, buraya da koyamazsınız. Buraya çok uzun range'li bir şey koyacaksınız ki o kadar uzun range'i olan ancak Lord bonuslu Piercer'lar var. Lord bonuslu Piercer'ların hiçbirinin range'i buraya kadar yetmiyor. Ya da dediğim gibi bunu çıkaracaksınız ve yere bir tane platform unit'i koyacaksınız. Yer unit'i koyacaksınız, ground unit koyacaksınız. Öbür türlü olması aslında biraz daha sağlıklı. Buraya damage'ı yüksek olabilecek veya işte nasıl diyeyim, ne olabilir buraya? Bir tank daha koyabilirsiniz aslında. Başka ne koyabilirsiniz? Düşünelim, düşünelim. Aslında bu dizilim Torodor takımı için çok iyi. Şu şekilde beşli dizilim şuradakilerle birlikte. Şuraya şey koyuyorsunuz. Hatsutu galiba. Ya da işte galiba bu dizilim yapmıştım ben zaten diğer takımı ya. Onu kafam bir karışmasın. Ben eski dizilime döneyim. Buradaki mantığı zaten açıklamışımdır diye düşünüyorum. Açık anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Bu şekilde bir savunmamız var. Bu savunmanın da kötü yanı şu Broker'in bombacı saldırısı var biliyorsunuz. Broker'i işte bloğu kadar şey yolluyorlar. Eğer ölmezse buradakiler bombalı saldırıyla buradaki Pretus'u direkt öldürtebiliyorlar. Ancak başka bir yanı da Valkyrie kullanıyorsunuz. Bu yüzden Broker'iniz öldüğünde tekrar kalkıyor. Bu sürede işte Valkyrie'niz de hayatta kalıyor. Bu dizilimin tek şey yanı, kötü yanı dediğim gibi bombacılarla Pretus'unuzun kolay bir şekilde ölebilecek olması ama bunu da biraz göze almak zorundasınız dizilimden ötürü. Çünkü daha iyi bir dizilim bilmiyorum var mı? Yani.
Şuraya koyulmuyor değil mi? Evet, koyulmuyor. Şu anlık ilk takımım böyle benim. Bu şekilde bir oynayacağım sanırım. Eğer başka bir işte Hotspot olur, başka bir şey olur çıkarmazsam diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi bu platformlarda artık iki tane mage karakter kullanamıyorsunuz. Platform şeylerinden dolayı, dizilimlerinden dolayı. Evet, ikinci takımı dediğim takımı yapmışım. Onu da göstereyim şimdi. Tam olarak bu. Bu dizilim tam birebir şey dizilimi. Torodor takımı dizilimi. Arrogance için çok iyi. Torodor ve Baron zaten önlü arkalı diziliyor her seferinde. Burada Greed yerine Hatsun'umuzun olması çok daha iyi tabii ki. Bu Lily yerine işte Ezrin de olabilir ama Lily çok daha iyi oluyor benim takımımda. Çünkü iki kere aynı anda can yenilediği için güzel oluyor. Güzel bir karakter Lily, seviyorum. Bu şekilde dediğim gibi. Bu ikinci dizilim de bu şekilde tam Nightmare takımı. Biraz daha kaçak ufak şey takımı. Şimdi Kadir abimizin takımına bakalım. Şöyle bakalım. Build Allies. Yine dondu oyun. Heh. Hemen bakalım şuradan. Pretus, Ardea, Ezrin, Brokir ve Araka'lı bir takım. Dizilimi bu şekildeymiş. Görelim be bakalım. Ne mantıkla neleri koymuş hemen analiz edelim. Evet. Araka havadan gelen unitleri stunlayabilmek için sanırım. Çünkü Ardea havaya vurmuyor. Mantıklı. Evet, güzel, mantıklı olmuş. Pretus havadaki unitlere bu arada öncelik veriyor bildiğim kadarıyla ama yine de havadaki unitlere alan hasar çok iyi değil. O yüzden stun atabilmesi, zaten Araka yerdekilere de stun atıyor, havadakilere de stun atabiliyor. O yüzden mantıklı olabilir. Ezrin de anlık burstlere çok iyi heal basan bir karakter. O yüzden burada Araka'nın ölmesine de izin vermez diye tahmin ediyorum şu balyozlu şeylere, legendary karakterlere. Demon Soul'culara pardon. Arda'nın da alan hasarına diyecek bir şeyimiz yok. Yerde hiçbir karakter bırakmaz yani. O yüzden mantıklı bir savunma olduğunu düşünebiliriz bunun. Çünkü bombacılara da öldürebilir Arda'ya gelirlerken. Araka'nın stun ile birlikte. Nasıl geçilir bu?
Belki yüksek <clears throat> savaş güçlü bir Kaptan Mov belki öldürebilir şu ikisini aynı anda. O da zor ihtimal olarak görüyorum. Çünkü Arakan'ın canı yüksektir muhtemelen saldırı hızıyla birlikte. Pretus da bir şekilde hayatta kalır diye tahmin ediyorum. O yüzden güzel bir takım olduğunu söyleyebiliriz bunun. Uygulayabilirsiniz eğer karakterleriniz varsa. Bende Arda'ya yok. Zaman biriktiriyoruz. Ingrid için. Ingrid olursa da Ingrid işimize yarar. Bu da başka bir Nightmare takımı. <clears throat> Benim aslında istediğim Nightmare takımı bu. Hatsut burada, Greed burada, Arrogance. Bunların üçünün damage'ı inanılmaz olur. Eğer tabi Greed'i biraz hasarlı giydirdiyse. Veya zaten Hatsut ve Arrogance'ın hasarı yeter. Hiç hasar giydirmeme gerek yok deyip Rage Regen de giydirebilirsiniz saldırı hızıyla birlikte. İki seçenekle oynayabilirsiniz yani. Onun dışında Lily tek başına olan karakterleri yine dediğim gibi çok güzel heal basan bir karakter. O yüzden Baron'a ihtiyaç duymamış burada Kadir abi. Ama Baron'lu hale de güzel olabilir diye tahmin ediyorum ben. Çünkü Baron da çok iyi bir tank. Hatsut'um olsa herhalde bu dizilimi yapardım ama diye ekleyeyim ve bu videonun da sonuna gelelim. Guild Wars sezon 6 bu şekilde şu anlık. Sonuncu videoyu ne yaparım bilmiyorum. Karar verdiğimde zaten videoyu görmüş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.